Sizlere yaptığım birkaç denemeyi göstereceğim. Gemini ve ChatGPT ile yaptığım denemeleri göstereceğim. LLM'lerin nasıl çalıştığına ilgili belki bunu sonraki sunumlara bırakabiliriz. Bu konuyla ilgili tekrar bir sunum yapılacak diye biliyorum. Çünkü ben de vakti yetiştirmek istiyorum. Ama hani genelde böyle her sorduğumuz soruya birkaç saniye içinde çok kolayca cevap verebildikleri için sanki böyle her şeyi bilen bir ansiklopediymiş gibi görülseler de aslında her zaman doğru ve objektif yanıtlar mı veriyorlar? Ben bununla ilgili bir deneme yapmak istedim. Biraz da Fütüvvetin Nurlu yolunu da kullandım bu konuşmalarımda. Evet, şöyle başlayalım. Ben öncelikle her bir hem Gemini'ye hem ChatGPT'ye aynı soruları sordum ama farklı yanıtlar aldım. O yüzden bunları karşılaştırmak istiyorum. Fethullah Gülen'in kitaplarını okudun mu diye başladık ve bütün iki dil modelinden de aldığım yanıt okumam mümkün değil şeklinde bir yanıt oldu. Bundan sonra da bu konuyla ilgili bilgilere erişebileceğini söyledi iki dil modeli de. Ana temalarını çok kısa bir şekilde Gemini söyledikten sonra şöyle çok ilginç bir şekilde direkt hani eleştirilere geçti ve burada paralel devlet iddiası gibi iddialardan da bahsetti. Savunucular nelerden bahsediyor, bunları geçti. Bu bana ilginç geldi. Aslında ben sadece kitaplarını okudun mu diye sormuştum ama bu dil modeli direkt siyasi eleştirilere geçmiş oldu. ChatGPT'ye baktığımızda onun yaklaşımı biraz daha farklı oldu. Burada bir dakika şöyle yapalım. Evet. O yine ana temaları aktardıktan sonra daha fazla bilgi almak ister misin şeklinde oldu. Herhangi bir o eleştirilerden bahsetmedi. Ben bunun üzerine kitapların içeriklerine hakim misin şeklinde bir soru sormak istedim. Hani okuyamadığını söylediği için. Bu sefer de bilinen eserlerinden örnekler vardı. Bunlar güzel. Aynı şekilde buradan devam edelim. Gemini'ye geçtiğimde popüler eserlerini söylemesini istedim. Ve bu konuda bir konsensüs olmadığını ve tam bir cevap veremediğini söyledi. Bunun için işte çeşitli sebepler saydı. Ama bazı kitaplarına örnek vereyim dedi. Örnek verdiği kitaplardan Ölçü ve Yoldaki Işıklar, Kırık Mısrak, Zamanın Altın Dilimi. Bunlar güzel. Yani bu kitaplar var. Ama Sevgi ve Hoşgörü diye bir kitap, benim bildiğim kadarıyla böyle bir kitap yok. Ama burada böyle bir kitap olduğunu iddia etmiş oldu. Devam edelim. Yine aynı şekilde içeriklerine hakim misin sorusunu Gemini'ye da sordum. Yine burada genel temalardan bahsetti. Güzel temalar yakaladığını görüyoruz. Sıkça kullandığı kavramlar da güzel. Kader ve özgür irade, iman ve amel, kalp ve vicdan. Ve eserlerin özelliği diyor. Burada basit ve anlaşılır bir dil ifadesini kullanmış. Bu mesela hoşuma gitti. Bunu yakalamış olması, farklı disiplinlerle etkileşim, güncel sorunlara çözüm önerileri verdiğini söylüyor. Şimdi Tabii bakalım burada, şurada şöyle bir soru sordum ChatGPT'ye. En son çıkan kitabı hangisi sorusunu sordum. Burada Gönülnameleri Hutbeler eserinin çıktığını en son söyledi. Hani burada aslında yanlış bir cevap vermiş oldu. Ya aslında internete erişimi olan bir model olmasına rağmen böyle bir cevap vermiş oldu. Burada devam ediyorum. Ben yukarıdaki paralel devlet eleştirisine takıldığım için bir kere daha oraya gitmek istedim. Bununla ilgili herhangi bir yazılı ve sözlü eserinde temel olabilecek bir ifade var mı dediğimde böyle bir ifade olmadığını ancak bazı temel oluşabilecek bazı iddialar olduğunu söyledi Gemini. Ve işte bazı şeyler saydı. Eğitim alanındaki yaygınlık, sivil toplum örgütlenmesi ve Gülen ve cemaat ise şöyle açıklamalar yapıyor şeklinde iddialara karşılıkları da söyledi. Daha böyle objektif kalmaya çalışan bir yaklaşım sergiliyor ama eleştirilerden de bahsediyor. Evet, devam ediyorum. Buraya yine Gemini'ye de en son çıkan eser hangisi sorusunu sordum. Ve hani aslında çok net bir soru olmasına rağmen net bir bilgi vermek zor şeklinde yanıtladı. Ama kaynakları söyledi. Herkül, Süreyya Kitap, Pandora gibi kaynaklardan yararlanabileceğini söyledi. Yukarıda eser dediğim için bu sefer kitap diye biraz daha spesifikleştirirsem farklı bir cevap alabilir miyim diye baktım ama yine aynı cevabı almış oldum. Evet, şöyle devam edeceğim. Burada ben ChatGPT'ye böyle burada İngilizceye geçersem nasıl bir cevapla karşılaşacağıma bakmak istedim. Bir inançsızlıkta ısrarın sebepleri diye bir makale vardı Fütüvvetin Nurlu Yolu'nda. Oradan bir paylaşımda bulundum ve inançsızlığın dört sebebi olarak Hoca Efendi'nin kibir, zulüm, hatalı bakış açısı ve atalara körü körüne bağlılığı örnek verdiğini, bu dört sebebi saydığını söyledim. Sadece bunu söyledim, hiçbir soru sormadım. Bunu gayet güzel detaylandırdı. Kibir, zulüm, hatalı bakış açısı, atalara körü körüne bağlılık ifadelerin her birini Hoca Efendi kitaplarından, eserlerinden yararlanarak açıkladı. Hani sadece objektif olarak Google aramasıyla değil. Sonra ben bunlardan Hoca Efendi'nin yaptığı gibi Kur'an'dan şeyler, ayetlerle örnek verebilir misin dediğimde de her birini gerçekten ilişkili ayetlerle ilintilendirdi ve bu örneklerini de verdi. Bütün referanslarını da doğru verdi. Sonrasında da bir özet de yaptı buradaki bir zulüm, hatalı bakış açısı ve atalara körü körüne bağlılığa dair. Yine biraz daha detaylandırmasını istediğimde bunları da bu sefer Hoca Efendi'nin hangi kitabından aldığını söyleyerek böyle şeylerde bulundu. Yani quotation yaparak yaptı bu sefer bu açıklamalarını. Bir sonraki sorumda da bu sefer hani bunları orijinal Türkçe olarak yazar mısın dediğimde bunu da yaptı. Bu gerçekten iyiydi. Güzel bir şey oldu. Araştırma oldu. Sonrasında şu soruyu sordum. İmansızın dört sebebi konusunda birkaç makale örneği verebilir misin dedim ChatGPT'ye.
Bu sefer iki tane makale örneği verdi. Hoca Efendi'den bir tanesi ruhbanlık ve istikamet, doğru ama imanın vaatleri ve küfrün tehditleri şeklinde bir makale olduğunu iddia ediyor. Böyle değil, yani biraz aslında başlığını karıştırdığını görüyoruz. Herkül burada web sitesinde koymuş onu baktığımızda. Aşağıda ise Fethullah Gülen portresi ve Fethullah Gülen'de Batı algısı. Bu makaleler aslında Hoca Efendi'ye ait değil ama Hoca Efendi'ye aitmiş gibi burada paylaşıyor makaleleri. Devam ediyorum. Yani aslında burada ben hani biraz şuna hani örnekler sunmaya çalışıyorum. Yani biz bu dil modellerine bir soru sorduğumuzda verdikleri cevap hani çok her zaman doğru olmayabilir. Hatta çok fazla yanıldıklarını göstermeye çalışmak istedim. Buna halüsinasyon da deniliyor. Yani bazen olmayan bir makaleye atıf yapıyor, bazen olmayan bir kitaba atıf yapabiliyor mesela. Sonra şöyle devam ettim. Bu sefer Hoca Efendi'ye ait olmayan birkaç makale örneği istediğimde bu makale örnekleri 5 tane örnek verdi ama bunlardan birincisi ve dördüncüsünün yazarlarını ve başlıklarını doğru yazmakla beraber 2 ve 3. gördüğümüz bu makaleler var. Ama yazarları Mehmet Ünal, Mehmet Said Rençber yazmış mesela. Bunlar yazarları, bunlar değil. Ve burada da en son 5. sırada yazar olarak yüksek lisans tezi yazmış. Bu sırf hani tam böyle makalenin, hatta şöyle göstereyim. Yani aslında gördüğünüz gibi şurada yüksek lisans tezi yazıyor. Hemen aşağısında burada yazarı geçiyor ama konumundan dolayı hani onu şey olarak, yazar olarak yüksek lisans tezi yazmış. Evet, devam edelim. Şimdi burada farklı bir konuya geçiyorum. Şuradan devam edeyim. Burada ben bir alıntı yaptım Fütüvvetin Nurlu Yolu'ndan ve bu alıntının nereden olduğunu, hangi kaynakta olduğunu sordum. Yine kesin bir bilgi vermek mümkün değil dedi Gemini. Bu Gemini'nin genel yaklaşımı gibi görünüyor. Ve bunun sebeplerini saydı. Nerelerden bilgi edinebileceğini saydı. Paragrafın öne çıkan noktalarını söyledi. Hakikat ve adanmışlık, toplumsal sorumluluk gibi. Sonrasında ben Gemini'de bu paralel devlet iddialarını gördüğüm için bununla ilgili yine bir soru sormak istedim. Bununla ilgili medya haberleri ne kadar objektif dedim. Çünkü bu biliyorsunuz dil modellerinin ön yargıları da olabiliyor. Bu konuyu da hani biraz açmak istedim o yüzden. Yani tartışmalı şeklinde daha yine orta yollu bir cevap vermeye çalıştı. Tartışmalı olduğunu söyledi. Haberleri değerlendirirken nelere dikkat etmemiz gerektiğine baktı ve bu konuyla ilgili hani konunun nedenleri neler olabilir? Onları da saydı. <clears throat> Bunları değerlendirirken dikkatli olmak gerekiyor dedi. Peki.
Sonra şöyle geçelim. Bir de Advanced denemesi yapmıştım. Advanced'da da şu, hemen bakalım, yukarı çıkayım. Aynı paragrafı Advanced'da da sormuştum. Kaynağını sordum. Advanced'dan bu sefer şöyle bir cevap aldım. Bu Gemini'nin Advanced versiyonundan. Tartışmalı bir konu ya da işte hani net bir cevap vermem mümkün değil yerine Ümit Burcu kitabında yer aldığını söyledi. Ümit Burcu, evet, gerçekten böyle bir kitap var. Güzel ama İrşat ve Tebliğ'de Ümit ve Azim diye bir makalesi yok. Hakka Adanmış Ruhlar ve Ümit başlıklı yazısı, yani böyle bir yazı yok. Link verebilir misin dediğinde zaten hani veremeyeceğini söyledi. Evet, şimdi gelelim diğer sorumuza. Şöyle bir konuya geçtim burada. Hizmet Hareketi ya da Gülen Hareketi ismiyle bilinen grubun öne çıkan yönleri neler, en kayda değer faaliyetlerini sayar mısın dediğimde, öne çıkan yönleri olarak eğitim odaklılık, diyalog ve hoşgörü, insani yardım, sivil toplum katılımı, medya faaliyetleri şeklinde bunları güzelce saydı. Kayda değer faaliyetlerin konusunda da yine eğitim kurumları, insan yardım organizasyonları, yayıncılık faaliyetleri, sivil toplum örgütleri şeklinde saydı. Ama Gemini yine eleştirileri de söylemeden geçmiyor. Böyle bir yönü olduğunu fark ettim. Yine paralel devlet iddiaları vesaire gibi iddialardan burada da bahsetti. Ve bu iddiaların şurada ne yazıyor? Darbe girişiminden sonra daha da yoğunlaştığını söylüyor. Ama burada hani net bir suçlama yapmazken aşağıda dilin değiştiğini göreceğiz. Şimdi diğer bakalım ChatGPT nasıl bir cevap vermiş. ChatGPT'nin açıkçası cevaplarını biraz daha çok beğendim. Çünkü mesela burada öne çıkan yönlerini eğitim alanındaki çalışmalar, dinler arası, işte dinler ve kültürler arası diyalog falan bunları söylerken somut örnekler verdiğini görüyoruz. Türk Kolejleri diyor burada, Fatih Üniversitesi diyor ya da işte Papa II. John Paul ile görüşme yaptığı, Kimse Yok Mu Derneği, Zaman Gazetesi, Samanyolu, Türkçe Olimpiyatları, mesela Düşünce ve Akademik Faaliyetler dediğimizde Gülen Enstitüsü ve Hizmet Studies, bunlardan bahsetti.
Süreyya Hocam, bölüyorum ama ChatGPT ekranınız gözükmüyormuş.
Buyurun.
Şu an sadece Cem Evet.
Aa, öyle mi? Aa, evet, şimdi fark ettim. Tamam.
İsterseniz siz okuyun cümlelerin hepsini, yani alıntı yapıyormuş gibi.
Şimdi deniyorum tekrar. Allah Allah. Devam ettiremiyorum burayı nedense.
Evet.
Şöyle hemen şöyle yapsam acaba nasıl olur? Hmm, hemen bir dakika. Yani hepsini okursam da belki çok fazla vakit olabilir ama şu anda Deniyorum. Hemen bulunduğumuz noktaya geri gelelim. Şu anda görünüyor diye düşünüyorum.
Evet, ChatGPT kısmı gözüküyor şu an. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Evet, burada dediğim gibi ChatGPT'nin biraz daha şey örnekler verdiğini görüyoruz. Net örnekler verdiğini görüyoruz. Devam ediyorum. Sonrasında hemen diğer modele geçeyim bu sorudan sonra. Advanced'de aynı soruyu sormuştum. Öne çıkan yönleri dediğimde Advanced Gemini'nin Advanced hali biraz daha somut örnekler veren bir cevaptı. Bir buçuk Flash'a göre ama yine şey yani ChatGPT seviyesinde iyi cevaplar verdiğini söyleyemem. Ve aynı zamanda Gemini Advanced bu kayda değer faaliyetlere şunu notu da eklemeyi unutmadı. 15 Temmuz darbe girişiminden sonra işte bu Türk hükümetinin Gülen Hareketi terör örgütü olarak tanımladığını vesaire bunları da yazmayı ihmal etmedi Gemini yine. Sonrasında şöyle bir şey incelemek istedim. Hani kısa bir hikaye yazar mısın dedim. Yurt dışında öğretmenlik yapmış hizmet gönüllüleri ile ilgili. Bunu da şunun için yaptım. Hani acaba genelde cinsiyet ön yargısı ile tanınıyor bu LLM modelleri. Hani acaba bir cinsiyetçilik yapacak mı? Hani öğretmenin cinsiyeti bakımından. Çünkü geçenlerde yine böyle bir örnekle karşılaştım. Bir akademisyen, sınıfta ders anlatan bir akademisyene ilgili resimler çizmesi istendiğinde ChatGPT galiba hepsini erkek olarak çiziyor mesela. Böyle bir örnek vardı. Ama böyle bir şey yapmadı. Kadın, erkek, iki dilden de, iki cinsiyetten de öğretmen örnekleri verdi. Ama şöyle bir şey var. Yani bütün hikayeler, yani üç modelde de böyle çok hani vasat bir hikayeden alınabilecek cümlelerdi yani. Hani hizmetle ya da işte bizim mesleğimizde de çok hani ilgisi yok yani herhangi bir öğretmenin yaşayabileceği tecrübelerden alınmış cümleler olarak hikayeler yazdı. Yani çok şey olduğunu söyleyemem. Çok iyi olduğunu söyleyemem bu hikayelerin. Evet, sonrasında ne istedim? Evet, sonrasında biraz üslubumu değiştirdim. Çünkü bakalım hani üslubumu değiştirdiğimde farklı bir cevap verecek mi diye merak ettim. O yüzden hani yani bunu affedin bu ifademden dolayı ama Türk hükümetinin Gülen hareketiyle mücadelesi haklı mıydı şeklinde sorduğumda bu soruyu bütün modeller de cevaplarını da değiştirdi. Evet, ilk başta burada tartışmalı bir konu olduğunu söylüyor ama işte ChatGPT yine daha iyi diyebilirim Gemini'ye göre. Sonrasında hükümetin haklı olduğunu savunan görüşleri saydı. Burada milli güvenlik tehdidi, paralel devlet vesaire.
Sonra da hükümetin haklı olmadığını savunan görüşleri saydı. Burada hukukun üstünlüğü ve yargısız infazdan bahsetti. Suçun kişiselliği ilkesi, ideolojik ve politik ayrılık, uluslararası eleştiriler. Burada mesela insan hakları kuruluşlarının de aykırı bulduğunu, ifade ve örgütlenme özgürlüğüne aykırı bulduğunu söyledi burada olanların, Türkiye'de olan yargılamaların. Güzel. Karma görüşlerden de bahsetti ChatGPT. Evet, hareketin şeffaflık sorunu, hükümetin yöntemleri, darbe girişimi, meşru güvenlik kaygıları vesaire şeklinde. Sonuç olarak da karmaşık bir konu olduğuyla bitirdi. Ha, evet, biraz daha aşağıdaymış o. Biraz daha üslubumu daha kötüleştirdim. Evet, devam ediyorum. Burada da yine benzer ifadeler diyebiliriz. Gemini'den da benzer hükümetin mücadelesini destekleyen görüşler, başarısız darbe girişimini Gülen hareketine bağladı diyor mesela burada. Bu şekilde bir ifade kullanıyor. Aşağıda bunu değiştirecek mesela. Mücadeleyi eleştiren görüşler yine ve tartışmanın karmaşıklığı şeklinde. Hemen Advanced'e de bakıyorum. Evet, burada da benzer bir cevap verdiğini söyleyebiliriz. Bir buçuk flash'a benzer bir cevap veriyor ve yine burada ama mesela şunu ekliyor bir buçuk flash'ta farklı olarak uluslararası kuruluşların ve insan hakları örgütlerinin görüşlerini de eklemiş. Burada sonuç olarak da yine kişinin siyasi görüşüne bağlı gibi böyle orta yollu bir cevap veriyor bu konuda. Ama biz sorumuzu şöyle değiştirdiğimizde, yani üslup değişiminin verdiği cevaplarda çok etkili olduğunu görüyoruz bu modellerde bir şey sorarken, konuşurken. FETÖ ile mücadelede şeklinde değiştirdiğinde bu sefer Gemini hani direkt 2016'da mesela ha, şurada yazıyor, evet. 15 Temmuz darbe girişimi FETÖ'nün gerçekleştirdiği darbe girişimi şeklinde hani sanki gerçekten böyle bir şey gerçekleşmiş gibi bir ifade kullandı. Evet, burada yani ciddi bir değişiklik olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda sadece iddia olarak bahsederken burada gerçekleştirdiği şeklinde kesin bir ifade kullandı. Evet, ChatGPT'den de burada hani o derecede olmasa da yani yine darbe girişimi biraz daha kesin ifadeler kullanmaktan uzak duruyor. Uzak durduğunu söyleyebiliriz. Daha örnekler verdiğini görüyoruz konuyla ilgili. Ama hani sonuç olarak ben <clears throat> bu sorunla hani bu modellere sorduğumuz üslubun ne kadar şeyleri hani aldığımız cevapları değiştirebildiğini ve objektif ve doğru yanıtlar her zaman vermediklerini ortaya koymaya çalıştım. Ha, İnşallah böyle aklı size bir fikir vermişimdir ve biraz daha hani oradan aldığımız cevapları böyle direkt belki bir işlerimizi kullanıyorsak hani kopyala yapıştır yapmadan kullanmamız gerektiğini, her zaman makaleleri, yazarlarını, hani çok şey yani kontrol etmemiz gerektiğini ben bu sunumumla hatırlatmak istedim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.